Hasret ablaya çok büyük bir teşekkür borcum var. Dünyaları bağışladı bana.
Adını Efehan koyacaksınız diye duymuştum ama.
Siz Murat Han diye okuyuverin.
Ama Hançer kızım bu bebeği kucağına alırken usul, adet, töre hiç işlemedi ne hikmetse. Senin adın
Gelin dizisi yeni bölümde Cihan ve Hançer'in önlerindeki mutluluk kapıyı aralasa da bu sevinç uzun sürmeyecek. Çünkü Metin'in bitmek bilmeyen kötülüğü her an gölge düşürmeye hazır olacak. Onun sinsice kurduğu planlar ve hesaplar en güzel anları bile karartıyor. Mukadder'in yaptığı son seçimle birlikte artık Metin ona da düşmanken Metin tek başına kurduğu oyunlarla herkesi kontrol etmeyi başarıyor. Cihan, Sıla ve Metin olayını bitirmek için harekete geçerken Cemil Hançer'i asla yalnız bırakmayacak. Cihan Cemil sayesinde biraz rahat nefes alacak gibi görünse de Metin'in planlarıyla baş etmek hiç de kolay olmayacak. Önümüzdeki bölümde Cihan Metin'in pesine düşecek. Tuttuğu yakalayıp konuşturacak ve böylece Metin'in gerçek yüzünü herkesin gözünün önüne serecek. Sıla da Metin'de yaptıklarının bedelini ödemeye başlayacak. Yakında Sıla ve Engin içinde kaçınılmaz boşanma kapıya gelecek.